Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün altın kaplamalı ve gümüş kaplamalı lolipoplar yapacağız. Elimizde. Evet.
Altını gümüşü seviyoruz.
Evet, kesinlikle.
Sevmez miyiz? Kim sevmez ya?
Lollipop'u zaten seviyoruz.
Evet, niye sevmeyelim ki?
O tabii ki.
Bunları biz daha önce tatmıştık, hatırlarsınız belki. Yenilebilir altın ve gümüş.
Evet.
Bunları kullanacağız. Tamamıyla güvenli olduğunu düşünüyorum Alper'cim.
Ben ilk defa kullanacağım yenilebilir altın.
Evet.
Yani çok heyecanlıyım. Size de hiç güvenmiyorum. Onu da söyleyeyim baştan. Hani
Abi burada ince işçilik var.
Melih de bu konuda çok başarılı ince işçilikte.
Ha, yırttım.
Bir fikirle gelebilir miyim?
Bir dakika, sen burayı bir tut. Ha.
Bunu suya mı koyuyoruz?
İnşallah.
Oha, nefes alınca bile çok. Çocuk. Oha, nasıl böyle yapıştı?
Ya ya.
Vay, çok şaşırdım ben şu an ha.
Bak şimdi bak bak.
Bak bak.
Magic. Calling magic.
Woo! Oha, çok iyi abi. Bir şey söyleyeceğim.
Calling magic.
Şurada bir 30-40 lira kaldı.
<laughs> Alayım mı onu?
<laughs> Onu bir al.
Alırsam bozulur diye korkuyorum. Al.
Yiyeyim mi hemen, sizi bekleyeyim mi?
Alper'cim hiç 3000 lira yemiş miydin lollipop?
İstiyorsan bir dur, istiyorsan bir dur. Ben hemen yapayım abi. Yapayım.
Bir tabir vardır ya hani bugün de parayı iyi yedik diye. Bu o işte.
Ama iyi yedik.
Ama iyi yedik. Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Sizi bekliyorum ben bunu yemek için.
Tabii ki.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Bekle, aferin kardeşim.
Ama bir yandan da sabırsızlanıyorum.
Fırat yardım et.
Veli ben hiç bulaşmıyorum işte ya ona.
Ay çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu ya. Bakayım bu kadar da olur mu acaba? Sana da az altın olsun be Fırat.
Aynen, ben yemiştim zaten daha önce ya.
Al. <laughs> Fırat'ın.
Arkadaş bu ne ya?
<laughs>
Bu ne ya?
Fırat.
Fırat sana altın başlı.
<laughs> Bu kadar. <laughs>
Hani
Ha? Bir tane de kendim yapayım mı?
parmağımı altın kapladım.
Dur dur.
Hiç altın boşa gitmesin kanka, yerim. Şu çok önemli Melih. Su içme suyu muydu? Hayır.
Bu güzel bir
Değildi değil mi?
Ya bir Alper oldu be.
ayrıntıydı.
Bir güzel Alper oldu ya. Of çok kötü oldu ya.
O da benim şansım.
Aa, harbiden ya.
O da benim şansım Melih Bey.
Ha?
Benimki harbi iyi oldu ama. Onur Bey, yakın çekim
Altın ama.
Altın ama aynen.
alabilir miyiz lütfen?
Evet.
999, 9998, 9999,
Baksana şu kaliteye bak.
Evet.
9998.
Evet yiyelim mi?
Hadi.
Ha?
Hadi.
3, 2, 1.
Hı?
Gayet güzel ama lolipop. Lollipop'un güzelliği üstüne altının verdiği haz.
Evet.
Hani onun haz güzelliği var.
Tabii tabii. Altının tadı değil zaten. Hissi çok güzel.
Evet. Evet.
Aa, buramda altın mı kalmış ya?
Fırat'ın sakalını altın kapladık.
Yani tat değişmiyor zaten. Ama hissiyat güzel.
Ama işte onun hissiyatıyla birlikte tat değişmiş gibi hissediyorsun.
Evet, bunu istiyorsanız köşeye bırakalım. Gümüşe devam edelim.
Ha.
Ha?
Siz bırakın kanka ben.
Sen devam ediyorsun. Tamam, ben bırakıyorum o zaman.
Millet yemeğini, ekmeğini banar ya yemeği. Biz de lolipopu banıyoruz altına.
Tamam, ben siz banın, ben gümüşe devam ediyorum. Bu sefer
Onu sen yala yala sonra suya batır, müthiş. Süper.
evet, bravo. Fırat, sana bu sefer gümüşü iyi yapacağım. Gümüş yakışır sana abi.
Abi çünkü söz gümüşse sükût altındır yani.
Müthiş. Bir de dur, ellemeyin beni. Bak şimdi.
Bunu ben alacağım.
Dur.
Bu Fırat'a. Bu Fırat'a.
Ama bunu ben de yapmak istiyorum onu.
Bu Fırat'a. Yap, yap, yap sen.
Bundan sonrasını ben bandıracağım.
Sen yap, yap. Hop!
Fırat'ta oha diyorum.
Aa.
Döndür biraz. Biraz mıncır böyle. Tamam, çıkar abi, çıkar. Çıkar, çıkar. Heh. Mükemmel abi, şöyle
Bu aynen
Alüminyum folyoya sarmış gibi.
inanılmaz ya. Abi çok güzel yaptın ya Fırat.
alüminyum folyo yiyeceksin yani. Harbiden güzel oldu bu arada.
Ha?
Güzel değil mi?
Vallahi güzel.
Tebrik ediyorum.
İnsanın yiyesi
Şunu açayım.
İyisi geliyor.
gelmiyor yani.
Gelmiyor.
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 Neden kıyamıyorum? Çok güzel çünkü.
O zaman.
Bir eser ya. Bir sanat eseri oluşturdum resmen şu an.
Bir şey soracağım.
Hı.
Ben şöyle bir şey denemek istiyorum izninizle.
Al.
Altın kaplamalı olan şeyimi üstüne bir de gümüş.
Yap. Pislik o benimki olmasın yalnız.
Fark eder mi
Hayır, bu benimki, ben
Ha, peki tamam.
ya?
bunu farklı yere koydum.
Buyurun.
Abi bu çok zevkli ya. Zevk veren video var ya, bu o.
<laughs>
Heh.
Abi budur.
Ben de yapayım bir tane.
Hadi yap. Bir tane de kendine yap.
Aa.
Oldu oldu. Bu arada gümüşler daha iyi çıktı ha.
Evet.
Evet. Mükemmel.
Hah.
Kaç. Yine açıldı bir şekilde ya.
Oo. Açıldı.
Heh.
Hadi.
Yiyor muyuz?
Şu suyu bir aksın mı?
<laughs> Aksın. Bu arada içme suyu değildi.
Aktı aktı. Evet evet.
Serdar dedim ki Serdar içme suyu mu koysak dedim. Abi fark
Abi ne olacak fark eder mi ya?
Abi aynen.
Boş versen abi.
<laughs>
Hayır olursun yani. Bir şey değil abi.
<laughs>
dedi.
Hadi dedi. 3 gibi.
Ay, gümüşün tadı kötü değil mi ya?
Gümüş değil o. Bundaki golü basilinin tadı.
Gümüşün tadın böyle sanki bir şey ya.
Gümüş daha kötü ya. Lolipop daha mı kötü olur?
Oğlum dur ya, şimdi gümüş kaldı.
Altından sonra gümüş olmadı bize ya.
Abi kızla buluşmaya gideceğim ya. Gümüş kalmış mıydı şimdi?
Evet, biz arkadaşlar bugün altın ve gümüşten lolipop yaptık. Yani bundan çok mu farklı dersen değil.
Hiç.
Ama deneyim olarak güzel mi?
Ama deneyim olarak güzel. Altın lolipop yedik mi?
Güzel. Aynen, altın
Yedik mi?
Ya yedik mi yedik.
lolipop yedik. Ben ikisini birden yedim, altınla gümüşlü.
<laughs> Arkadaşlar bu arada şu an ekranda görüyorsunuz.
Tertemiz.
Bir Çin işkencesi test ettik. Bence mükemmel video oldu. O videoyu kesinlikle izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Görüşürüz.